Rusya'nın St. Petersburg şehrinden yeniden selamlar. Geziye başlayamıyoruz çünkü durum bu. <laughs> Herkes mahsur bekliyoruz yağmurun dinmesini. Bu da bizim apartman. Çok eski. Dışarıdan çok süslü bu apartmanlar da. İçeriden genelde böyle ya. Çok eski, kaba, her şey, her yönden yani. <laughs> Tabii 100 yıllık binalar falan. Dış cepheleri güzel yani, estetik. Attım kendimi sokağa. Yağmurun duracağı yok. Azaldı biraz. Bir saat kaybettirdi bana. Tekrar hostele çıkıp bekledim. Bugün birkaç kere metro kullanacağım. Biraz daha uzak bölgelerdeki yerleri gezeceğim. Notlarımı aldım. Yani hangi metroya bineceğim, nerede ineceğim falan filan. <laughs> Umarım bir yanlışlık yapmam. Neyse, bu kaldığım yeri biliyorum. En kötü bir taksiye biner geri dönerim. Alt geçitten karşıya geçiyorum. <laughs> Şuraya bak, herkes yağmuru bekliyor. Millet burada şey oynuyor. Kağıt falan oynuyorlar. <laughs> Çok azaldı ama hala biraz ıslatıyor tabii. Metroya geldim. Şimdi bu ne durağıydı? Neyse, şuradan kasadan şöyle jeton alıyoruz. 4 tane jeton aldım ben. Bir tanesi 81 ruble. Şeyin adını unuttum ya. Ha, Prospekt. Nevski Prospekt galiba. Öyleydi şeyin adı. Şimdi şunu şuraya atıyoruz abi. Geçtik. Şuradan geçtik. Evet. Bakalım aşağı inmemiz kaç dakika sürecek? <laughs> Tam bu indiğin yerde de böyle bekleyen ablalarımız var. Galiba 100 metre falan aşağı indik herhalde. Orada gelen geçen işte bir yanlışlık var mı ona bakıyorlar. Şimdi ben M2 yani mavi hat devam edecekmişim. Bu sağlı sollu olanlar M3. Hatlar çok önemli. Birçok hat var burada çünkü. Yaklaşık bir 5 dakika aşağıya indik. M2 için, M2 hattı için. Şimdi alt geçitlerden gidiyoruz. Devam. Bir durak sonra ineceğim Gorkovskaya'da. İndik trenimizden. Şimdi dışarı çıkmak için yine bir 10-15 dakikamız var. <laughs> Bu merdivende de sağda durmak gerekiyor görüldüğü gibi. Çünkü soldan yürümek isteyenler hani devam ediyor. Sıkılıyor adam ya da acelesi vardır. Şuraya bak. Yerin yani neredeyse işte 100 metre kadar altında. En derin metro Arsenalna metro istasyonu. O da Ukrayna'da, Kiev'deydi. Onu Ukrayna videolarında anlatmıştım. Ama buralarda 80-90 metre civarı var. Metrodan çıktım. Gorkovskaya istasyonu burası. M2 mavi hat bir durak sonra. Şimdi buralarda bir park var. Sonra Mini Gorod denen bir yer varmış. Onlara bakacağım biraz. Sonra Pavel Kalesi varmış. Yanlış hatırlamıyorsam isimlerini. Ona da bakacağım.
Buradan böyle şimdi yürüye yürüye sonra Vasilyevski Adası'na geçmeyi düşünüyorum köprüden. Oradan tekrar bizim anakaraya. Buralar ada oluyor. Yani kanalla ayrılıyor. Şimdi metro jetonu 81 ruble. Pahalı aslında. Yani 43-44 Türk lirası gibi bir şey. Yani parayı uzat. İşte bir de iki de kaç tane alacaksan o kadar basit yani. Hani bir şey sorarsa yandın. <laughs> Rusça yoksa. Jeton biraz daha pahalıya geliyor tabii. Kart olsa daha ucuz olur ama ben kartla uğraşmak istemedim şimdi. Buralar böyle. Bak merkezin bir istasyon dışındayız. Şurada bir cami var sanırım. Her taraf park. Geniş geniş kaldırımlar. Şurada bir heykelimiz var. Streguşi. Okuyamadım. Yazı karakteri biraz değişik. Şimdi burası Aleksandrievski sanırım. Öyle yanlış okumadıysam parkı. Gezilecek yerler aramalarında çıkıyor. Önemli bir park galiba. Büyüklük yönünden mi başka bir yönden mi? Hızlıca bir bakalım ne var ne yok. Her taraf park zaten şehirde. Bu Rusya, Ukrayna, işte bu Sovyet ülkeleri falan bol bol park yapmış adamlar. Ne güzel. Şehir çok ferah o yüzden. Aleksandrovski parkı içerisinde dolaşmaya devam. Çok büyük geniş bir park. Şimdi şurada Mini Gorat var. Mini Gorat yani Gorat şehir demek, küçük şehir. Şehrin küçültülmüş hali sanırım. İşte şehirdeki önemli şeylerin, yapıların, binaların şöyle her şehirde vardır ya bu tarz şeyler. Ama içeri giremiyor muyuz? Giremiyoruz. Kimse içeride değil. Dışarıdan neyin ne olduğunu anlayabilirsen. Şu Ermitaj mı ki ya? Şu Kanlı Kilise mi? Ya da bu Petersburg'daki binalar mı? Bütün Rusya mı falan onu tam bilmiyorum. Neyse böyle bir yer var işte burada. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Pavel Kalesi'ne doğru. Şurası Aleksandrovski. <laughs> Söylemesi de biraz uzun zor. Parkıydı. Şimdi onun hemen şöyle karşısında Petro ve Pavel Kalesi var. Şuradan köprüyle geçilecek. Etrafı şey çünkü. Etrafında kanal var. Yani bir ada aslında. Küçük bir ada. Burası da ada sanırım. Evet, buradan da ben Vasilyevski Adası'na gitmeyi planlıyorum. Şuraya, buradan da Vasilyevski Adası. O da şöyle ileride olsa gerek. Arabalar ıslatabilir. Her taraf gölet oldu.
Hava çok güzel ama dün biraz sıcaktı, belliydi, yağmur geliyordu yani 30-31 dereceydi. Bugün şu anda kaç? 23 falan sanırım. Bulutlu, kapalı, gayet güzel. Evet, köprüdeyim. Karşıya geçiyorum. Petro ve Pavel Kalesi. Şu görülen. He, foto. Your photo. Kızımız fotoğraf çekiyormuş da fotoğrafını çekeyim falan istersen dedi. Ücretli yani. Şimdi bu köprüden karşıya geçiyorum. Karşıda Petro ve Pavel Kalesi. Şurada bu tekneler yine kanal gezisi falan yapıyorlar. Biraz ilerideydi metro istasyonu. Buralar işte Aleksandriyevski Park. Biraz anlatayım ben burayı. Şimdi bunu yine Deli Petro <laughs> inşa ettirmiş. 1706-1740 arasında ve bunun amacı da şeymiş. İsveç saldırılarını önlemek. Yani işte Rusya'nın baş belası o zamanlar İsveç. <laughs> İsveç o zamanlar çok güçlüydü. Şey var, neydi o? Demirbaş Şarl vardı mesela. Çok uğraştırdı Rusları. Sonra neyse savaşı kaybetti. Poltava Savaşı'nı Osmanlı'ya sığındı falan filan. 1920'lere kadar siyasi suçlular kalıyormuş burada. Hapishane olarak kullanılmış yani. Rus İç Savaşı sırasında Bolşevikler de aynı şekilde hapishane ve infaz yeri olarak kullanmışlar. 1706'da başlamış, 1740'da bitmiş. Şuradan giriyoruz. Bakalım ücretli mi gezmesi filan. Oldukça kalabalık, turistik bir bölge. Bak grup grup çok var. Tur satan sokaklarda filan çok fazla kişi var. Ekskursi, ekskursi diyerekten. Şurası kalenin giriş kapısı. Şöyle kartallar falan filan. Şurada bir katedral var. Büyükmüş alan. Şimdilik sadece yürüyoruz. Şöyle değişik, orijinal bir şeylere daha rastlamadım ama. Şey işte o yüzden bu rehber falan filan ondan gerekiyor. Bunları tek tek anlatır hikayelerini. Yolun sonunda böyle bir meydana geldik. Şuralarda oturuyor insanlar. Burada da varmış bir kilise, devasa, yüksek. Şurada bir sahne var. Şöyle biraz daha yürüyelim bakalım şu tarafa doğru. Uzak doğulu çok var. Bunlar Çinli sanırım. Rehberleri falan Çinli. Ortam işte böyle ya, aşağı yukarı görüldüğü gibi. Şimdi şuralarda falan da yürüyorlar da. Yani hepsi de yeni benim gördüğüm binalar. Ya da çok şey yenilenmiş, modernize mi edilmiş. Ben de böyle hani eski tarihi surlar falan filan bekliyordum. Biraz tarihi yapılar, çok estetik falan.
Öyle bir şey pek göremedim. Daha yani çok geniş bir alan. Daha da fazla yürüyüp enerjimi burada tüketmek istemiyorum. Başlangıçta biraz bir şeyler anlattım ama fazla bir bilgi veremedim. Pavel Kalesi'nden ayrılıyorum şimdi. Yine köprüdeyim. Ama bakın böyle rehberlerle grup grup gezenler var. Demek ki yani neredeyse şöyle 2-3 saat alan, anlatacak birçok hikayesi olan büyük geniş bir yer. Rehberle gelinirse detaylı bilgi sahibi olunabilir. Şimdi şöyle, şurası az önceki parktı. Metro şuradaydı. Şöyle sola dönüp şöyle dümdüz gidiyoruz Vasilyevski Adası'na doğru. Rusya'da gezmenin sıkıntılarından biri de pasaportu sürekli yanında taşıman gerekiyor. Hostelde kıza soruyorum ya fotokopisini taşısam olmaz mı? Olmaz diyor, pasaport biz de taşıyoruz diyor sürekli. Bunlar pasaportu kimlik gibi yanlarında taşıyorlar. Zorluğu mu ne? Yani pasaport bu, koca kalın bir defter. İşte cebine koysan hani kırılır, bir şey olabilir. Düşürebilirsin, çaldırabilirsin falan. Islanabilir. İyi koruman gerekiyor yani ama maalesef sürekli yanında olacak. Şöyle sırt çantasına koyuyorum ben pasaportu. Orada da içim pek rahat değil. Yani şimdi arkada hani birisi oradan fermuarı çeker alır falan, anlayamayabilirim falan diye. Maalesef böyle bir dert var. Hiç pasaport ben yanımda taşımazdım. Yani fotokopisi, telefonda da ilk sayfanın işte fotoğrafı yetiyordu bana. Rusya'da bunu taşıyacaksınız. Yürüyüşe devam. Yaklaşık 3 kilometre oldu yürüyorum. Burası da bir ada. Bunun adını şimdi hatırlayamıyorum da. İşte bu Pavel Kalesi'ni falan gördüğüm yer burası. Bu ada diğer adayla bağlantılı. Şöyle sola dönüp ileride Vasilyevski Adası'na gideceğim. Buralar görüldüğü gibi daha ıssız, sakin. Şey de pek çıkmıyor karşıma. Yemek yiyebileceğim bir yerler. Kahvaltı yapmadan çıktım çünkü. Kaldığımız yerde kahvaltı yok. Umarım burada vardır. <laughs> Karşısı Vasilyevski Adası. Burası burada ikisini bağlayan köprü. Evet, köprüden karşıya geçiyorum. Vasilyevski Adası. Şurada bir futbol stadı var sanırım. Böyle kanallar şehri, Kuzey'in Venedik'i. Venedik'i demiyoruz değil mi? Özel isimlerde yumuşama olmuyordu sanırım. Ve Kuzey'in Venedik'i. Çok çirkin oldu ama. Sankt Petersburg. Böyle gezi araçları falan var. Kanallarda böyle bunlarla gezilebiliyor. Şu görülen yer Vasilyevski Adası.
Yemek için karşıma böyle bir yer çıktı. Tacikistanlı arkadaşların çalıştığı bir yer, restoran. Şimdi şu mantarlı çorba. Şöyle bir tabak var. Tavuklu işte yeşillikler, patates. Şu da şey kampot, komposto diyebiliriz, evet. Çok güzel oluyor bu Rusya'da, Ukrayna'da çok severim ben. Sürekli içerim. Bu böylece bu kadar geniş tabak 350 ruble. Yaptık kahvaltımızı. Yola devam. Biraz geç bir kahvaltı oldu. Saat 5. <laughs> Saat 3'te zaten başladım geziye. Saat olmuş 5. Şimdi böyle kanal boyunca, deniz boyunca yürüye yürüye. Bu adada birkaç yer var. Bir üniversite varmış. Bir de Menshikov Sarayı var sanırım. Oralara da bakıp bu adadan yine bizim tarafa, anakaraya çıkmayı planlıyorum. İyi oldu. Yorulmuştum. Aslında açmışım. Şimdi yiyince kendime geldim biraz. Enerjim falan yerine geldi. Biraz daha götürebiliriz artık. Şöyle bir hayal kurun. En kuzeydesin. Böyle estetik harikası binaların yanında geniş kaldırımlarda yürüyorsun. Tertemiz her taraf. Kanal var. Yanında kanal, deniz. Dünyanın en kuzeyi. <laughs> Yürüyorsun, yürüyorsun. Karşına güzel bir kafe çıkıyor. Kafe. Şöyle ilginç tasarımlı bir kafe. Şurada oturduğunu, bir kahve içtiğini falan düşünebiliyor musun bak? Şurada oturuyorsun ve dünyanın en kuzey denizini izliyorsun. Süper ya. Atmosfere bak, manzaraya bak. Şimdi bu adada Sankt Petersburg Devlet Üniversitesi var. Şehrin sanırım ilk üniversitesiymiş. Şurada ne yazıyor? Universitetski Center. Üniversite merkezi. Buralar üniversite kampüsü olsa gerek. Şurası da bilim şeyiymiş, kütüphanesiymiş. Bakalım biraz daha sağa sola. Buralar üniversite kampüsü. St. Petersburg Devlet Üniversitesi. Şehrin mi, Rusya'nın mı ilk üniversitesi tam bilemiyorum şimdi de. Bir ilk özelliği var ama. Bu ada da şeymiş zaten. İlk Petersburg'un başlangıç noktası işte yine bu adaymış. O Pavel Kalesi ilk oradan başlamış aslında. Sonra buralar galiba. Yani o Pavel Adası'nın olduğu yer. Bu Vasilyevski Adası. Şehir ilk aslında buralarda kurulmuş. Kazma buralara vurulmuş. Buradan o güneye doğru aşağı doğru yürümüş. Burası da üniversitenin giriş kapısı. Şurada Lenin var. Sovyetler arması var. Orak çekiç.
Şurada yazıyor Saint Petersburg State University, Devlet Üniversitesi 1905-1906 diyor. Kuruluş tarihi mi acaba bilemiyorum. Tam orayı anlayamadım. Etrafı bu. Şu heykel de üniversitenin kurucusu falan mı ki? Çar mı dönemin? Çarı mı acaba? Şimdi buralar üniversiteydi. İçinden geçtim ben. Şöyle kanal boyunca aslında yürüyordum. Üniversiteyi görmek için içeri girdim. Şimdi şu görülen ilerideki beyaz turkuaz diyeyim bina Ermitaj Müzesi. Köprüden oraya ulaşılıyor. Önceki videoda oraları anlatmıştım. Karşısında şöyle park var. Bak oradaki binalar falan da çok güzel. Şimdi biz şöyle devam ediyoruz. Oraları arkamıza alarak. Evet, Menshikov Sarayı'na geldim. Bu şu çok güzel bina. Sarı sarı kanala doğru bakıyor, denize bakıyor. Çaprazında Ermitaj Müzesi var. Fakat 4.30'da kasa kapanıyormuş. <laughs> Ben internetten yazdığıma göre 6'da kapanıyordu. Saat de 5.30. Yarım saat yeter diyordum ama maalesef kapanmış. Aleksandru Menşikov'u. Menshikov. Evet, şimdi Menshikov, yine de bir sorayım bakayım içeride. Biraz bilgi vereyim ben. Petro'nun yakın arkadaşlarından biriymiş. Şehrin de ilk valisiymiş Menshikov. Alexander Menshikov. 1710 yılında ikametgah olarak tam bu nokta verilmiş. Sen demişler burada yaşa. Buraya bu güzel binayı yapmışlar. Fakat 1727'de ne olmuş, araları açılmış. Sürgüne gönderilmiş adam. 17 yıl yaşayabilmiş yani. Mallarına da el konmuş. Petro'yu biliyorsunuz işte biraz batı hayranlığı var. Rusya'yı o yüzden biraz batılılaştırma çabasının eseri bu Sankt Petersburg. Buradaki binalar, saraylar, yapılar, köprüler, şu bu. Bu binada onun ilk örneklerinden deniyor. Rusya'nın batılılaşma örneklerinin ilki. Yani Avrupa saraylarından esinlenilerek yapılmış bir bina. Avrupa esintisi, mimarisi var ama Rus ustaların sonuçta yaptığı bir bina. Ve şehrin de ilk taş binasıymış. Buradan baktığında dışarıdan taş olduğu anlaşılmıyor ama sonradan galiba işte modernize edilerek kaplamalar, süslemelerle taşlar örtülmüş. Şimdi kapalı diyor ama yine de şuradan bakalım. Evet ya, kapanmış. İçeri girip gezenler de çıkıyor birer birer. İçeriği gezemedik. Neyse, paramız cebimizde kalsın. <laughs> Kim bilir ne kadardır şimdi içeri giriş. Hani para bozdurma olayları falan sıkıntı olabilir ya. Kasa 4.30'da kapanıyor. İçeri girenler 6'ya kadar kalabiliyor da kasa aksilik kapanıyor. Şimdi şurası anakara. Yani ben öyle diyorum, anakara. <laughs> Buralar ada, burası ada. Az önce gezdiğim yerler adaydı. Şimdi oraya geçeceğim şu köprüden. Orada yine birkaç yer var. Bu kafe gibi bir şey. Böyle kanalın ortasında oturup işte ye, iç, izle etrafı. Şurada da var bir tane.
Şurada yine park var. Şu arkada sarı bina Menshikov Sarayı. 1710'da yapılmış o ve arkadaş orada oturmaya başlamış. İşte 1703'te zaten Petersburg şehri kuruluyor. 1. Petro'yla. Yani 7 yıllık bir şehri yönetmeye başlamış. Şehrin ilk valisi. 7 yılda bile bir sürü şey yapılmış demek ki. İlk dediğim gibi bu adada başlamış aslında şehir. Buradan karşıya artık yayılmış. Bu binalar yani onlara göre daha yeni. Bir kez daha köprüden karşıya geçiyorum. Bu sefer bizim ana karaya doğru. Öndeki grup Uzak Asyalı, Koreli olabilir. Biraz Kore'ye benzettim tarzlarını. Çok fazla Uzak Asya'dan var. Şu görülen kırmızı bina aslında bir ada burası. Etrafı kanalla çevrili. Küçük bir ada. Şöyle geçelim hatta. Yaya geçidi yok gerçi ama insanlar geçiyor. Fakat özelliği insan yapımı bir ada. Ve daha 1700'lerde yapılmış. Ta 1700'lerde bu etrafı kazılarak işte denizden buraya su getirilmiş. Böyle bir ada yapılmış. Amaç neydi? Tam bilmiyorum. Adı da New Holland Island, yani Yeni Hollanda Adası. O isim de nereden geliyorsa artık onu da anlayamadım. Şurası Yeni Hollanda Adası. Etrafında kanal var. Kanalda böyle teknelerle gezilebiliyor. Bazı zengin vatandaşlar direkt kiralıyor. 3 kişi 4 kişi falan böyle şampanyalar, müzik, lüks tekneleri falan kiralayarak gezenler de var. Etrafı yine son derece estetik binalar. Şehrin daha merkezi yerlerine göre buralar daha sakin, daha az kalabalık. Yaşamak için daha da ideal. <laughs> Merkez biraz yoğundu. Bu güzel bina tiyatroymuş. Mariinsky Tiyatrosu. Ben devam ediyorum şöyle ileriye doğru, Yusupov Sarayı'na doğru. Büyük ihtimalle kapandı ama en azından şöyle etrafını falan görürüz. Biraz 3 gibi başlayınca işte saraylara falan, müzelere giremedim bugün. Geldik Yusupov Sarayı'na. Sanırım 7.30'a kadar çıkmış. Şimdi bakacağım. Şöyle şimdi Yusupov, bu az önce gördüğümüz şey kanal, nehrin adı Moika Çayı. O Moika Çayı etrafındaki toprakları Petro, Büyük Petro daha çok soylu ailelere dağıtmış. İşte siz demiş buralara güzel güzel binalar, evler yapın ki hani güzel görünsün falan şehir. Onlardan biri de bu Yusupov ailesi. Yani dönemin önemli ailelerinden, zengin ailelerinden Yusupov ailesi.
Şimdi bu aile tabii çok işte güçlü, zengin bir aile. Politik gücü de Çarlarla arası da çok iyi olduğu için ta 1900'lere kadar gücünü koruyor. Yani kuşaktan kuşağa. 1916'da Rasputin'i belki duymuşsunuzdur. Rasputin'in ölümü de tam olarak bu sarayda gerçekleşmiş. Rasputin de ya bir din görevlisi, din adamı. Fakat öngörüleri sayesinde çok ünlü oluyor. Ta en son Çar'ın oğlunun hastalığını, kanamasını durdurduğu için ta Çar'ın ailesine kadar yükseliyor. Artık sarayda yaşamaya başlıyor yani o derece. <laughs> Oralarda biraz tabii tesadüf, şansı işte yaver gitmiş. Yani olağanüstü böyle güçleri olduğuna inanılan biri gibi düşünülüyor. Çok işte ünlü oluyor. Artık resmen sarayda yaşıyor. Politik olarak da Çar'ı çok etkiliyor. Yani kararlarını falan çok etkiliyor. Değiştirmesini falan sağlıyor. O derece güçlü. Ailesiyle arası da çok iyi. Çok da çapkınmış bu arada. Saraydaki neredeyse bütün hatunlarla <laughs> ilişkisi varmış. Öyle deniyor. <laughs> Yusupovlar da ondan çok rahatsızlık duymuşlar. Çünkü bunlar da çok güçlü bir aile. Yani politik görüşleri çakışıyor. O yüzden Rasputin'i ortadan kaldırmaya karar veriyorlar. Ona bir suikast hazırlıyorlar. Tam olarak bu sarayda. Fakat adam 9 canlı. Önce yemeğine işte zehir katmışlar, ölmemiş. Sonra kurşunlamışlar, ölmemiş falan. En son nehre atmışlar. Artık nehirde boğulduğu için ölmüş. Yani otopsi sonucu o çıkmış. Evet, saray burasıydı. Ya işte saray yani içeride işte tabak, çanak, yemek yedikleri masalar falan filan o tip şeyler. Her yerde olan <laughs> şeyler. Rasputin'i biraz araştırın. YouTube'da videolarını falan izleyin. Çok ilginç bir kişilik gerçekten. Güzel de bir şarkısı var. Şeyin, Boney M'in. Ra Ra Rasputin. Oh, çok hoş bir şarkı yani. İçeri giremedik. Orada 6.30 yazıyordu ama yanlış mı okudum? Ne yaptıysam galiba 5'te kapanmış. Saatte 6 oldu zaten. Nevski'nin sonuna kadar gideyim. Oradan yürüye yürüye hostele geleyim demiştim. 3 kilometrelik yol yalnız. Yani metro ile gidecektim. 3 kilometre yürüyerek hostele gelmeyi planlıyordum. Ama yoruldum. Keşke yorulmasam. Yani şehir o kadar güzel ki ya. Sanat eseri resmen. Böyle masal gibi müze şehir. Yani keşke böyle hani hiç yorulmasam da yürüsem, izlesem, yürüsem, seyretsem filan ama lanet olsun işte sınırlarımız var ya. Bir süre sonra yoruluyorsun, tükeniyorsun. O yüzden diyorum bugünlük burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere.